Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün netherite set yapma dünya rekoru deniyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. altı yüz abone olmaya çalışıyoruz. Lütfen abone olursanız sevinirim. Şu anda beş yüz seksen beş aboneyiz. Lütfen abone olun. Bu videoyla altı yüz abone ulaşmayı diliyorum inşallah. <laughs> Bildiğim bütün kelimeleri söylüyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum yazın. Hemen başladık. Ee, inşallah netherite set yapma dünya rekorunu kırabilirim. Biraz kötü doğdum. Yapacak bir şey yok. Daha iyi olabilir mi? Olabilir. Hemen şöyle yaptık. Attık. Şimdi baba. Tık. Kır, bas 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 bas. Daha hızlı, daha hızlı. Arkadaşlar bir Türk olarak dünya rekorları deniyorum. Yani bunu Türkiye'de yapan çok fazla yok diye biliyorum. Açıkçası. O yüzden bana desteklerseniz sevinirim. Hemen. Baba çık ya, çık çık. Koyun çık. Koyun muydu bunlar? Domuz işte ya. Ne koyun? Domuza koyun dedim ya arkadaşlar. Neyse. Hop. Tamam unuttum ya, bir an aklım karışabiliyor arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte abone olup like atın, bay bay.